Evet değerli öğrencilerim, geldik köklü sayıların 5. testine. Bomba gibi sorular var bu testte. Bu testi çok hakim ol, tamam mı? Hadi başlayalım. Kenar uzunlukları 12 kök 2 ve 8 kök 3 metre olan dikdörtgen biçimindeki duvar eş dikdörtgen parçalara ayrılmıştır. Tamam. Bu dikdörtgenlerden bazıları şekildeki gibi boyanacaktır. Tamam. Bu iş için 2 kök 6 metre kare boya yaptığında 20 TL alan bir usta işe başlıyor diyor. Buna göre iş bittiğinde ustaya kaç lira para ödenecektir? Köklü sayılarla ilgili işlemi sadece işlem kısmı. Burada bizim için yapmamız gereken şey bu bölgenin neyini hesaplamak? Alanını hesaplamak. Şimdi bir kere şimdi burası ne var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya bölünmüş. Demek ki her bir parçam ne kadar? 2 kök 2 kadar. O zaman şuradaki dikdörtgenin alanı 8 kök 3 çarpı 2 kök 2 kadar. Bundan bir tane burada var, bir tane burada var. 2 ile çarpıyorum. Yani oradaki alanımız toplam 8, 16, 32. 32 karekök 6 kadar yaptı. Bu şu parçayla şu parçanın alanı. Şimdi şuradaki parçanın alanını bulalım. Şimdi oradaki parça da bir paralel kenardır veya yamuk gibi de düşünebilirsin. Önemli olan ne olduğunu görmen. Şimdi bakın. Buradaki şuranın uzunluğu 1, 2, 3, 4. 4'e böldüm 2 kök 3 kadar şurası. 2 kök 3 kadar. Şimdi bir paralel kenarın alanını hesaplarken taban çarpı yükseklik yapıyorduk değil mi? Bu yüksekliği olarak da şurayı düşünürsen 2 kök 2 burası, 2 kök 2 burası, 4 kök 2. O zaman 2 kök 3 çarpı 4 kök 2. Bir tane burada var bundan, bir tane de burada var. 2 ile çarpıyorum. O zaman 4, 2 ile çarptım 8, 2 ile çarptım 16 kök 6. Toplam alanımız ne kadar oldu? 48 kök 6 oldu. Şimdi bu adam ne yapıyormuş? Her 2 kök 6 için, şimdi bunun içerisinde kaç tane 2 kök 6 var ona bakacağım. Bölüyorum 2 kök 6'ya. Çat çat şunlar götürdü. 24 tane var. Her biri için 20 lira aldığına göre bunu da 20 ile çarpacağız. Bu adama 480 lira bayılmamız gerekiyormuş. Birinci sorunun cevabı Denizli. Hemen ikinci soruya bakıyoruz. İkinci sorumuzda bize aşağıdaki şekilde birbirine bileşik top havuzu, ikinci havuzun üzerinde bir oyuncak bebek ve birinci havuzun başlangıç noktasında Ebrar bebek görünmektedir diyor. Ebrar burada, bir de oyuncak bebek var burada. Buna göre Ebrar oyuncak bebeğe olan uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bak, bir kere uzaklık kök 50'den büyük değil mi? Kök 50'den büyük. Uzaklığa x dersek. Peki neyden küçük? Kök 50 Artı kök 8. Bundan küçük. Şimdi kök 50 dediğimiz 25 çarpı 2 5 kök 2'dir. Burada x var. Burası 5 kök 2. 2 kök 2 de bu. Ne yaptı? 7 kök 2 yaptı. Yani x kök 50 ile bak kök 50 ile şunu da 49 diye içeri alırsak ne yapar? 98 bu aralıkta olacak. Şimdi yani kök 50 ile kök 98'in arasındaki olan köklü sayıları düşünmem lazım. Şimdi bu olsa evet şu oluyor. Nedir? Kök 81 bu aralıktadır. Ama bu 100'dür, daha büyüktür, bu daha büyük, bu da daha küçüktür. Evet o zaman ikinci sorumuzun cevabı Bursa olabiliyor arkadaşlar. Evet 3 güzel soru 3, dikkat et. Diyor ki aşağıda verilen şekilde alanları üzerlerinde yazan kare kağıtlar birleştirip A ve B köşeleri arasında bir cetvelle ölçülmek istenilmektedir. Şimdi bak buraya A A desem A kare neye eşit? 96'ya eşit. Bunun bir kenarı o zaman A neye eşit? Kök 96'ya eşit. Tamam mı? Şimdi 96 16 çarpı 6'dır. Hemen kenarda ayır. 6 kök 6'dır 96. 140'a bakalım. B kare eşittir 140. Şimdi o zaman bunun bir kenarı B eşittir kök 140. Şimdi 140 denilen nedir? 70 çarpı 2 35 çarpı 4'tür. Yani 2 kök 35'tir. Şimdi bize ne sorduğuna bakalım. Gerçi bunları çıkarmama gerek yokmuş hiç. Cetvelin uzunluğu bir tam sayı olduğuna göre cetvelin en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Yani senin cetvelinin şu ikisinin uzunluğunun toplamından büyük olmasını istiyor. Yani kök 96 ile kök 140'ın toplamından büyük olmasını istiyor. Burada şöyle düşünelim. Şimdi kök 96 sayısı hangi aralıktadır? 9 ile 10 aralığında bir sayıdır. Kök 100'den küçük, kök 91 81'den büyük. Kök 140 sayısı da 10 ile kök 100 ile kök 144 12 arasında bir sayıdır. O zaman bu cetvelin boyu 19'dan uzun olmalı, 22'den ne olmalıdır? Kısa olmalıdır. O zaman bu cetvelin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Şimdi bakın, şimdi yalnız burada gidip de hemen lap diye işaretlemeyeceğim. Şimdi bu aralıkta da bu sayılara bir bakalım. Şimdi mesela kök 196 sayısı kök 100'e çok yakın bir sayıdır. Yani 10'a çok yakın bir sayıdır. Bu aralıktadır ama 10'a yakın bir sayıdır. Yine buradaki kök 144 sayısı 140 sayısı 12'ye çok, yani bunların toplamları 22'ye çok yakındır. Hatta 21'den daha büyük bir sayıdır. Hesabına yapabilirsiniz isterseniz. Şimdi o zaman 21'lik cetveli geçerler bunlar. Kaçlık cetvelle ölçebilirim bunları? 22'lik cetvelle kolaylıkla ölçebilirim.
Evet, şimdi dördüncü sorumuz. 1'den 20'ye kadar numaralandırılmış 20 şeker aşağıdaki kurallara göre düz bir sıra boyunca sıralanmış Ali, Cemre, Burak ve Emine dağıtılacaktır diyor. Tamam. Şekerin üzerindeki sayı tam kare ise kare köküne eşit numaralı öğrenciye verilecektir diyor. Mesela 4 numaralı şekeri vermek karekök 4'e vereceksin, 2 numaralı çocuğa vereceksin. Böyle. Şekerin üzerindeki sayı tam kare değilse sayının kareköküne en yakın numaralı adama vereceksin diyor. Tüm şekerler dağıtıldığında kime kaç şeker gider diyor. Şimdi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kime istiyor? Burak kaç tane şeker almıştır diyor. Yani burada aslında üçüncü karekökü 3'e çok yakın olanlara bakacağız. Bir de karekökü 3 olana bakacağız. Bir kere Burak'a 9 numaralı şeker Burak'a gider direkt. Karekök 9 3'tür çünkü. Tamam mı? Şimdi burada karekök 4 Cemre'ye gider. Şimdi burada aradaki sayılardan hangileri Burak'a gideceğe bakacağız şimdi. Kök 5 var. Kök 6 var. Kök 7. Kök 8. Şimdi bak kök 8 dediğimiz kime gider yine? Burak'a gider. Tamam mı? 9'a çok yakındır. Şu kök 7 dediğimiz, kök 7 dediğimiz. Şimdi burada diğerlerini nasıl yorumlarız ona bakalım. Şimdi mesela tam ortada mesela 4, 2 ile 3 arasında ne var? 2,5 var. Şimdi 2,5'un karesi kaç? 25'in karesi kaç? 625. Yani 6,25 tam ortalarındaki sayıdır bunların. O zaman buradaki kök 6 sayısı 6,25'ten küçük olduğuna göre bu kök 6 sayısı buna daha yakındır. Buna daha yakın olanlar şunlardır. Yani buradan şununla beraber 3 tane aldım. Şimdi kök 10, kök 11, kök 12, kök 13, kök 14 ve kök 15'e bakacağım. Ve kök 16'ya bakacağız. Şimdi kök 16 bir kere Emine gitti. Şimdi bu buradaki kök 3 ile kök 16 4'tür. Aralarında ne var bunların? 3,5 var. Yani 35 gibi düşün. Hemen bunun bir karesini alalım. 25'in 5'i elde var. 2, 15, 17. Buradan 15 elde var. 1, 9, 11. 5, 12'nin ikisi elde var. 1, 2, 3. Buradan da 1 geldi. Şu 3,5 ile 3,5'u çarptığım için 13,25. O zaman 13,25 şuralardadır. O zaman buradakiler buna, buradakiler buna gidecek. O zaman şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaç tane şeker almış oldu? 7 tane şeker almış oldu.
Şurada çarpmayı yanlış yapmışım. <laughs> Evet, orada çarpmayı yanlış yapmışım. Şuradan ne geliyor? 105 geliyor. 12,25. 12,25 olunca şurada kesiliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi bunun olmuş oldu. Yani hesapta ne yaptık arkadaşlar? Burak hangi aralıkta alacaktır? 2 ile 4 aralığında şu. Şunu yaptım. Burada 2,5'un yaklaşık değerine baktım. 3,5'un yaklaşık değerine baktım. Ondan sonra bu aralıktakiler Burak'ın olmuş oldu. Sorumuzun cevabı 6. Evet, 5. sorumuza bakalım. 5. sorumuzda Fazlı Avrupa'da düzenlenecek olan boks turnuvasına katılacaktır diyor. Tamam, Fazlı katılsın bakalım. Antrenörü Ulaş ile sıkı bir antrenman programı hazırlıyorlar. Antrenmanın bir bölümünde kondisyonu yüklenmek için ağırlık çalışması yapıyorlar. Sarkaçtaki halatın ucunda 40 kilogram ağırlığındaki cismi gücünün yetebildiği kadar kaldırdığında cismin yerden yüksekliği 9 kök 2 metre oluyor diyor. Cismin ağırlığına her 5 kilogramlık ağırlık cisme eklenen her 5 kilogramlık ağırlıkta fazla cismi kaldırabileceği yüksekliği bu kadar azalıyor diyor. Buna göre cismin ağırlığı kaç kilogram alırsa fazla yükü kaldıramaz diyor. Bak şimdi. Fazlı ne yapmış? Fazlı ne yapmış? 40 kilogram ağırlığındaki yükü 9 kök 2 kadar kaldırmış. 5 eklediğim zaman kaldırabileceği yüksekliği bu kadar azalıyormuş. Bir kere şu neye eşittir bir bakalım. Nedir burası? Kök 18 bölü 2 nedir burası? 3 kök 2'dir. 3 kök 2 bölü 2. Şimdi o zaman bir tane eklediği zaman 9 kök 2'yi 3 kök 2 bölü 2 kadar azaltacak. 50 kilograma çıktığı zaman 9 kök 2'yi bunun kaç katı olacak bu sefer? 2 katı olacak. 3 kök 2 kadar azaltacak. 55'e çıktığı zaman yani şurası tam hiç ne istiyor bizden? Her 5 kilogramlık ağırlık eklendiğinde kaldırdığı tamam. Cismin ağırlığı kaç kilogram alırsa hiç kaldıramaz diyor. Burada şunu düşünelim. 2 tane 5 eklediğimde bak 2 tane 5 eklediğimde 3 kök 2 azaldı değil mi? Bir 5 daha yani şuradan biz bir 10 yani 10 kilogramda 3 kök 2 azaldı. Bir 10 kilogram daha eklersem 3 kök 2 daha azalacak. Tamam mı? Şimdi 9 kök 2 idi. 2 tane 3 kök 2 azaltırsam bir 10 kilogram daha ekledim. 3 kök 2 bak. 3 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2, 9 kök 2 artık 9 kök 2'yi ne yapamaz duruma geldi? Kaldıramaz duruma geldi. O zaman 10 ekledim, 10 ekledim, 10 ekledim. Toplamda 30 ekledim. 40'tı. 30 ekleyince sorumun cevabı 70 olmuş oldu. Hemen 6'ya bakalım şimdi. 6. sorumuzda A noktasından harekete başlayan karınca her gün önündeki tepelerin birini aşarak ilerlemektedir diyor.
Buna göre karınca kök 600 968 santimetre uzaklıktaki şekere kaçıncı gün ulaşır diyor. Bir kere şu kök 968 nedir bir bakalım. Ben de bilmiyorum. Bölelim 2'ye. 4, 8, 4. Bölelim 2'ye. 2, 4, 2. Böldüm 2'ye 1, 2, 1. 121'de 11'in karesi 2 kez 11'e bölünecek. Tamam. Ne oldu o zaman? Bu 11 diye çıkar. Burası 2 diye çıkar. 22. Bu içeride kalır kök 2. Yani bu kadar uzunluk. Diyor ki her gün bir tepeyi geçiyor diyor. Şurası ne kadar? 2 kök 2. Şurası ne kadar? 3 kök 2. Yani birinci gün 5 kök 2 gidiyor. Şimdi buradan nedir burası? 2 kök 2. Burası yine 5 kök 2. Bak aynı zaten. Pardon 3 kök 2. Şimdi ikinci gün bir 5 kök 2 daha gidiyor. Şimdi 22 kök 2'nin içinde kaç tane 5 kök 2 var? 4 tane. Yani şöyle gidiyor. 1, 2, 3, 4. 4 tepeyi geçiyor. Diyor ki bize bu kadar uzaklığa kaçıncı gün ulaşır diyor. O zaman burada 5, 10, 15, 20 kök 2'yi gitti dördüncü gün. Beşinci günde şuraya ulaşmış olur. Altıncı sorumuzun cevabı da Ceyhan olmuş olur. Ne oldu ya? Evet, geldik şimdi kaçıncı sorumuza? Yedinci sorumuza. Eski dönemlerde insanlar A sayısının karekökünü şu şekilde buluyorlardı diyor. Bak kısa karekök hesaplaması için bir yöntem burada. A'dan büyük en küçük tam kare x kare doğal sayısı belirlenir diyor. Sonra x kareden o a sayısı çıkarılır diyor. Tamam mı? X kareden a sayısı çıkarılır. Olacak şekilde y doğal sayısı bulunur. A sayısının karekökü yaklaşık karekök a x eksi, tamam mı? Şuradaki tam kare olan x eksi ikinci bulduğum bölü 2x. Böyle bir yöntem var diyor. Bak örnekte gösterelim. Şimdi kök 30'un yaklaşık değerini hesaplayacağız. Şimdi kök 30'a yaklaşık değeri için kök 30'a en A'dan büyük, yani kök 30'dan büyük ilk tam kare sayıyı buluyorsun. 36. Kaçın karesi? 6'nın karesi. X 6 oluyor o yüzden. Sonra diyor ki sen diyor oradaki karesini aldığın sayıdan 36'dan diyor kendi sayını diyor A sayısını çıkar diyor. Tamam mı bak? Yani karesinden kendi sayını çıkar diyor. Çıkardım. Bir sayı bulacaksın diyor. 6 buldum burada da. O da y oluyor işte. Bu fark y oluyor. Sonra diyor ki bu sayının yaklaşık değeri, senin sayının yaklaşık değeri x 6 o eksi eksi Y sayısını yazıyorsun yukarı 6. Sonra x'in 2 katını alıyorsun. 2 çarpı 6. Şunları götürüyorsun. Buradan 1 bölü 2. 6 eksi 1 bölü 2. 6 eksi 1 bölü 2 çıkardım. 12. 1'i gitti. 11 bölü 2. Yani bizim sayımızın yaklaşık değeri 5,5'muş. Buna göre kök 60'ın yaklaşık değerini hesaplayın diyor. Şimdi kök 60'a bakalım. Bir kere x'i hesaplayalım. Bundan büyük, bundan bir büyük şeyi hesaplıyorum. Karesi olan sayı 64 var. 64 neyin karesi? 8'in karesi. Yani x dediğim 8. Sonra diyor ki şu 8'in karesinden 64'ten diyor kendi sayını çıkar diyor. Benim kendi sayım kaç? 60. O çıkardığın sayı, bulduğun sayı da y oluyor diyor. Y de kaç oldu? 4. Şimdi bu formülde x ile y'yi yerine yerleştirdiğimde cevap gelecek. Yani kök 60'ın yaklaşık değeri eşitmiş. X'i yazdım 8 eksi y dediğim 4. X'in de 2 katını aldım. 8 çarpı 2 16. Sadeleştirdim 1 bölü 4. Payda eşitledim 32 1'i gitti. 31 bölü 4 yaptı. 31 bölü 4 de şıklarda nasıl var bakalım. 7 kez var 28. Çıkardık 3 virgül attık 30'da. Ne var yine? 7 kez var. Bir 28 daha 2. 20'de 5 7,75 gibi bir şey olmuş oldu. 7 Ceyhan. Bak yaklaşık değer hesaplamaya bir yöntem ama sakın kullanmaya kalkma. Evet, geldik şimdi 8. sorumuza. Şekilde alanı 500 metrekare olan dikdörtgen şeklindeki kartondan hiç parça artmayacak şekilde 10 tane özdeş kare kesiliyor diyor. Tamam mı? Hiç parça artmayacak şekilde. O zaman şöyle 10 tane kesildiyse alanı 500 ise 10'a bölüyorum. Her birinin alanı ne kadarmış demek ki? 50 metrekareymiş. Tamam mı? Buna göre bu karton kesilmeden önceki çevresi en az kaç santimetredir diyor. Şimdi bak. Burada ne düşüneceksin şimdi? Bir tanesinin alanı 50 mi bunların? Evet 50. O zaman bir tanesinin alanı 50 ise her biri sonuçta bir karenin kenarı a karedir değil mi? A kare eşittir 50. Bir kenarı neye eşittir demek ki? 5 kök 2. Şimdi o zaman burada 5 kök 2'lerim var. Şimdi hiç parça atmayacak şekilde kestiysem şu 5 kök 2'ler bir kere kenarlarım ne olmak zorunda? 5 kök 2'nin neyi olmak zorunda? Katı olmak zorunda. Şimdi burada bir kere A çarpı B. Bir de A ile B'nin çarpımının ne kadar olduğunu biliyorum. 500 olduğunu biliyorum. Şimdi mantığında şöyle bir şeyi kurman lazım. Bir kere buralar 5 kök 2 olduğuna göre burası B de bir şey ile kök 2'nin çarpımıdır. Çünkü kök 2'nin katları olmak zorunda. Eş parçalara ayrılmış. Burası da bir şeyin kök 2 katı olmak zorunda. O zaman bizim x çarpı x kök 2 ile y kök 2'nin çarpımı alanımıza yani kaça eşit olması lazım?
500'e eşit olması lazım. Şu kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 yapar. 2'ye böldüm. İşte oradaki x ile y'nin çarpımının kaç olması lazım? 25 olması lazım. Yani dışarıdaki olanlar. Şimdi x ile y'nin çarpımı 25 ise çevrenin en küçük olmasını istiyorsa bunları yapabildiğim kadar birbirlerine yakın yapmam lazım. Şimdi 25 ile 10 gibi düşünsem başka daha yakın yapabilir miyim? 5, 5, 5, 2 gibi düşünüyorum. Bunları en yakın 25 ile 2 gibi yapıyorum. O zaman bir tanesi 25, bir tanesi de ne oldu? 10 oldu. Yani bir kenarım 25 kök 2 oldu. Öbür kenarım 10 kök 2 oldu. Toplamları 35 kök 2 yaptı. Çevreyi soruyoruz. Çevremizde 70 kök 2'ye eşit olmuş oldu. Evet, sorumuzun cevabı Bursa. Hadi bakalım hemen çarpanları ayırmaya geçiyorum. Hızlı bir şekilde ilerlemem lazım. Çok kızdım kendime. Hadi görüşürüz.